Saygıdeğer arkadaşlarım, bu Tayyipgiller adlı Amerikan yapımı, Amerikan kuklası, çıkar amaçlı, mafyatik bir suç örgütünden başka hiçbir şey olmayan iktidar öyle görünüyor ki Öcalan'la da, Demirtaş'la da, Kandil'le de, Mazlum Kobani'yle de işi bağlamış. Suriye'de El-Kaide, HTŞ ve Uşak oğlu Uşak Ahmet Eşşara adlı hainin örgütünün yaptığını Türkiye'de Tayyipgiller iktidarı yapacak arkadaşlar. Biliyorsunuz Suriye'de Beşar Esad iktidarını 13-14 yıl sonra yıktırdılar. Bu hain ortaçağcı insanlık düşmanı iktidara geldi ve Suriye ABD'nin BOP haritasında belirlediğinden daha fazla parçaya bölündü. Çok önemli bir kısmı İsrail tarafından işgal edildi. Doğusu ve güneyi. Ama hiç umurunda değil o hainin, gördüğümüz gibi adammış gibi Şam'da sarayında oturuyor. Avrupa'dan, Amerika'dan gelen efendilerini karşılıyor. Onlarla toplantılar yapıyor. Emevi Camii'nde namaz kılma gösterileri yapıyor arkadaşlar. Bunlar da hep söyleye geldiğimiz gibi ulusal onur diye, insani onur diye bir şey yok arkadaşlar. Bunlar insanlıktan arınmışlar. Vatana dair, millete dair, insana dair bir değer kalmamış bunlarda. İşte Türkiye'de de Tayyipgiller iktidarı aynısını yapacak arkadaşlar. Öcalan'ın İmralı'daki mesajı yayımlandıktan sonra Onun Türkiye'deki legal planda oynayan demi ne yaptı? İstanbul'da lüks bir otelde toplantı yaptı. Orada sinemacı Sırrı Süreyya neyi açıkladı? Önder Öcalan bu mesajla birlikte dedi ki artık barışmanın, anlaşmanın, Kürt meselesini çözmenin demokratik ve hukuki zemini de oluşturulmalıdır, hazırlanmalıdır dedi. Neymiş bu hukuki demokratik zemin? Onu da kim açıkladı arkadaşlar? Yine Tayyip'in on yıllar boyu amigoluğunu yapan, başbakanlığını yapan, bakanlığını yapan Milyar Ali Yıldırım açıkladı değil mi? Dolar milyarderi. O da hırsızlar hırsızı. Ne dedi? Anayasada vatandaşlık tanımını tartışabiliriz dedi. Tartışmaya açmalıyız dedi. Demek ki BOP çerçevesinde Türkiye'nin parçalanması karşılığında ne olacak arkadaşlar? Anayasadan Türklük çıkarılacak ve bunlara da ömür boyu Atatürk Orman Çiftliği'nin yağmalanması sonrasında oraya oturtulan kaçak ve haram sarayda oturma izni verilecek Amerikalı efendileri tarafından. Onu da Tayyip açıkladı değil mi arkadaşlar? Ne dedi? Biz bu koltuklarda ila nihaye oturacak değiliz. Yarın emri hak vaki olduğunda kara toprağa düşeceğiz dedi. Yani ne diyor adam? Ben yürüyen bir ceset olarak o sarayda oturduğum müddetçe iktidarıma kimse dokunamayacak diyor. Kimse bana karışamayacak, laf edemeyecek diyor. Yani ben ölünceye kadar Diktatörlüğümü sürdüreceğim diyor. Sonra da yerime veliahtımı belirleyip böyle ayrılacağım diyor bu dünyadan. Evet, işte bu çerçevede anlaşmış bu hainler arkadaşlar. Bu ABD devşirmesi, ABD kuklası, hain Tayyipgiller iktidarı tıpkı Irak'ta, Libya'da, Suriye'de olduğu gibi Türkiye'de de BOP'un hayata geçirilmesini tamamlamadan gitmeyecek arkadaşlar. ABD onun ömrünü o güne kadar uzatmak derdinde. Çünkü bunlarda ihanette sınır yok arkadaşlar. Ve ne yazık ki üretilmiş muhalefette ana muhalefeti oynayan CHP başta gelmek üzere meclistekilerin alayı da Tayyipgillerin oynadığı bu ihanet oyununa ellerinden gelen desteği vermekte duraksamıyorlar arkadaşlar. Saygıdeğer arkadaşlarım, Birinci Emperyalist Paylaşım Savaşı sonrasında Sevr haritası ortaya konmuştu değil mi emperyalist haydutlar tarafından? O haritada Türkiye parça parça ediliyordu. Ve onu kim imzalamıştı? İstanbul'daki hain, çökkün Vahidettin ve onun damat Feridi ve avadeleri, onun Mustafa Sabri'si Dürrüzade Abdullah'ı, onun Nemrut Mustafa Paşa'sı Tatar Hasan Divanı. Ama bu kez işte bu hainler Ankara'da oturuyorlar arkadaşlar. Haram ve kaçak sarayda oturuyorlar. Üstelik din, iman, Allah, kitap, Kur'an, hadis, ayet, ensar, muhacir lagalugalarıyla milletimizi, cahil, zavallı halkımızı Allah'la aldatıyorlar arkadaşlar. Hainliklerine, ihanetlerine din satarak gerekçe, maske, paravan oluşturuyorlar arkadaşlar. Halkımız cahil, eğitimsiz, bilinçsiz, geçim derdine düşmüş zaten. Konteynerlardan Kullanılmış parça ekmek toplayarak, pazar yerlerinden çıkma sebze toplayarak geçimini sağlar hale getirilmiş. Öyle olunca olup bitenlerden haberi yok. Ve ayrıca bu yüzlerce televizyon, yüzlerce gazete, binlerce tarikat, Kur'an kursu, yüzlerce cemaat, 211 bin kişilik Diyanet kadrosu, 98 İlahiyat Fakültesi, binlerce İmam Hatip Okulu, öylesine psikolojik harekat çekiyorlar ki insanlarımıza, insanlarımızın feleği şaşmış. Artık doğruyu eğriden ayırt edebilecek bir kavrayış, bir anlayış kalmamış insanlarımızda. Yarı narkozlu bir şekilde yaşıyor insanlarımız. Böyle olunca ortam bu hainlere kalıyor arkadaşlar. Meydan bu hainlere kalıyor. Öyle görünüyor ki arkadaşlar, birinci emperyalist paylaşım savaşında dört bir yandan işgal edilen ülkemizi kurtarmak için 3,5 yıl süren verdiğimiz Kurtuluş Savaşı'ndan belki de daha uzun bir süre ikinci bir Kurtuluş Savaşı vermemiz gerekecek. İşte o yüzden biz ne diyoruz hep? Bizler ikinci Kuvayi Milliyecileriz. Bizler ikinci Kurtuluş Savaşçılarıyız. Birinci Kurtuluş Savaşımızın bütün kazanımları ne yazık ki büyük ölçüde yok edilmiş durumda. Hainler ülkemize yerleşmiş durumda. Ve bizi yönetir hale gelmiş durumdalar arkadaşlar. İşte bunlardan kurtuluş tüm vatanseverlerin, tüm halkseverlerin en öncelikli görevidir. Kalın sağlıcakla.